Space Camel roket takımı özgün uçuş kontrol bilgisayarı test sistemi bağlantı testi. Ürettiğimiz uçuş kontrol bilgisayarına bir adet pil ve güç anahtarıyla bağlandık. Kartımız üstünde bulunan MAX 3232 entegresi sayesinde RS-232 portu üzerinden bilgisayara bağlantısı sağlandı. Kartımızı aktif ediyoruz. Kartımız çalıştı. SID testini başlatıyoruz. Veriler sağlıklı şekilde bilgisayarımıza geliyor. X ekseninde, Y ekseninde ve Z ekseninde açı değerlerimiz sağlıklı bir şekilde iletiliyor. Diğer verilerimiz de başarılı bir şekilde iletiliyor. SUT testine geçiyoruz. Fuse'lara bağladığımız bir adet 10K direnç ve LED ile beraber fitil kontrol testi alıyoruz. Uçuş kayıt noktaları başarılı şekilde iletiliyor. Apogee tespitimiz başarılı. İkinci paraşütümüz de açıldı. SID ve SUT testi başarılı şekilde gerçekleşmiştir.